Herkese günaydın. Bugün 2 Mayıs Perşembe. BIST endeksi haftanın ikinci işlem gününde Salı günü alıcılı açılış sonrası 10.132 seviyesini görerek tarihi zirve seviyesini yenilemesinin ardından kar realizasyonları ile günü %0,37 düşüş ile 10.046 seviyesinden kapattı. Salı günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası web sitesinden Karahan'ın 92. Olağan Genel Kurul toplantısındaki konuşması paylaşıldı. Karahan konuşmasında 2023 yılında görülen yüksek enflasyonun ardından başlanan sıkı para politikası ve etkilerinden bahsetti. Karahan'ın konuşmasında öne çıkan önemli noktalardan biri de enflasyon görünümünde belirgin ve kalıcı bir bozulma öngörülmesi durumunda para politikası duruşunu sıkılaştıracağız ifadesi oldu. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, sosyal medya hesabından Mart ayı dış ticaret verilerine ilişkin paylaşım yaptı. Ekonomi programının çalıştığına dikkat çeken Şimşek, yıllık dış ticaret açığındaki iyileşme eğilimi 8 aydır kesintisiz devam ediyor. Mart'ta yıllık dış ticaret açığı önceki yılın aynı ayına göre 26 milyar dolar iyileşerek 92 milyar dolara geriledi. 2024 yılı ilk çeyreğinde yıllık mal ihracatı 257,6 milyar dolara, turizm gelirleri ise 56,3 milyar dolara ulaştı değerlendirmesinde bulundu. Piyasaların merakla beklediği Fed faiz kararı açıklandı. Fed politika faizini piyasa beklentileri doğrultusunda sabit bıraktı. Karar metninde Fed yetkililerinin enflasyonda beklenen gelişmelerin gerçekleşmediğine yönelik mesajları dikkat çekti. Fed karar metninde bilanço küçültme hızını düşürdüğünü de bildirdi. Kararın ardından Fed Başkanı Powell'ın verdiği mesajlar endişe edilen kadar şahin olmadı. Powell, Fed'in bir sonraki hamlesi olarak faiz artışı olasılığını masadan kaldırırken faiz indirim zamanlaması için verileri izleyeceklerini söyledi.